Erkeklerin yüzde doksan dokuzu bunu yapmıyor, kadınlar bayılıyor. Her kadının zayıf noktası. İlişkiler dünyasında gizli bir dil olduğunu biliyor muydunuz? Bu dil, çözüldüğünde kadınlarla bağlantı kurma şeklinizi tamamen değiştirebilir. Merhaba, ben Cel. Bugün size kadınların bayıldığı, ancak nadiren itiraf ettiği yedi sırrı açıklayacağım. Kadın evrenine büyüleyici bir yolculuğa hazır olun. Bir kadının zihnini okuyabildiğinizi, en derin arzularını anladığınızı ve onu etkilemek için tam olarak ne yapmanız gerektiğini bildiğinizi hayal edin. İmkansız gibi mi görünüyor? Değil. İşte bugün size bunu öğreteceğim. Ama önce benden bir şey yapmanızı istiyorum. Eğer gerçekten bu sırları çözmek ve karşı konulmaz biri olmak istiyorsanız, hemen beğen butonuna tıklayın. Bu, sadece daha fazla erkeğe ulaşmama yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda öğrendiklerinizi uygulama taahhüdünüzün bir işareti olur. Harika, başlayalım. Birinci sır, yakınlık öncesi dokunuşun büyüsü. Hiç düşündünüz mü, neden birçok buluşma mükemmel görünse de hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor? Cevap, kelimenin tam anlamıyla ellerinizde olabilir. Kadınlar, samimi anlardan önce bir masajı sever, ancak bunu nadiren açıkça söylerler. Neden mi? Çünkü kadınlar için duygusal bağ, fiziksel bağ kadar önemlidir. Bir masaj, sadece fiziksel rahatlama değildir, kelimeler olmadan seninle ilgileniyorum demenin bir yoludur. Bu, onun zevkine zaman ve enerji ayırmaya istekli olduğunuzu göstermenin bir yoludur. Bunu anlayan erkekler büyük bir avantaja sahiptir. Onlar, fizikselin ötesine geçen bir güven ve yakınlık ortamı yaratır. Ama dikkat! Kadını yoğuruyormuş gibi davranmayın. Anahtar, incelik ve detaylara dikkat etmektir. Tepkilerini gözlemleyin, nefesini dinleyin. Masaj bir dans gibidir ve bunu öğrenmeniz gerekir. İkinci sır, saygılı flört sanatı. Birçok erkek, kadınların flörtten hoşlanmadığını düşünür. Büyük bir yanılgı. Biz kadınlar flörte bayılırız, ancak kritik bir şartla, saygılı ve zeki bir şekilde yapılmalı. Flört, bir satranç oyunu gibidir. Her hamle önemlidir ve strateji şarttır. İyi bir flört, bir kadına arzulandığını hissettirir, ancak nesneleştirmez. İlgi göstermek ile gizemi korumak arasında hassas bir denge vardır. Mizah kullanın, samimi ama ince iltifatlar edin. Onu gülümsetmek ve aynı zamanda niyetlerinizin gizemini korumak, başarının sırrıdır.
Üçüncü sır, saçlara dokunmanın gücü. Basit görünebilir ama bunun arkasında bir bilim var. Saç derisi, sinir uçlarıyla dolu son derece hassas bir bölgedir. Bir kadının saçını okşadığınızda, sadece saçlarına dokunmazsınız, zevk veren bir duygu dalgasını harekete geçirirsiniz. Ama dikkat! Zamanlama her şeydir. Bu hareket, yalnızca bir bağ kurulduğunda, samimi anlarda yapılmalıdır. Doğru zamanda yapıldığında, sıradan bir erkek olmaktan çıkıp o erkek olabilirsiniz. Dördüncü sır, halk arasında sırtına dokunmak. Bu basit gibi görünen hareket, kadınlar için derin bir anlam taşır. Koruma, ilgi ve en önemlisi, onunla olmaktan gurur duyduğunuzu iletir. Bu, bu işte beraberiz demenin sözsüz bir yoludur. Anahtar, inceliktir. Bu, sahiplenici veya kontrol edici bir hareket olmamalıdır. Nazik bir varlık ve onun yanında olduğunuzu hatırlatan bir dokunuş. Bu tür bir beden dili, bir kadının güvenilir ve mevcut bir partner arzusuna hitap eder. Devamı var. Eğer metnin geri kalanını da Türkçe'ye çevirmemi isterseniz, devam edebilirim.